Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yine en ama en iyi kanalıyorsa da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Neden böyle durduğumu soracaksınız. Çünkü manitalar kaslı erkeklere bayılır arkadaşlar. Evet, bunu Mervan'dan öğrenmiştim. Bugün sizinle yine TikTok hayat hileleri çekiyoruz. İlk hilemiz bataklıkta elmas bulma taktiği. Bataklıkta önce bir kil yeri buluyor, sonra ortasını işaretliyor. Ondan sonra oradan 3, 4, 5, 6, 7, 7 blok sayıyor ve etrafına yuvarlak oluşturuyor. Ondan sonra ve bunu south'a, güneye giderek yapıyor. Güneye bakarak yapmanız lazımmış. Sonra aşağı doğru kazmaya başlıyor tam oradan. Yoksa tam oradan elmas falan mı bulacak? Evet, aşağı doğru kazın diyor. Aşağı kazıyor, kazıyor. Umarım bitirir. Ondan sonra elmas buluyor. Hadi biz de deneyelim. Ve arkadaşlar daha fazla video gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine Minecraft'ı değişik modlarla bitirmeye devam edeceğim. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum, ne olur like atın. Çünkü her like'tan bir TL kazanırım ve bunu samimi bir şekilde <coughs> söylüyorum. Diğer YouTuber'lar gibi değilim. Like'tan kazandığım paralarla kendime gidip ilaç alacağım arkadaşlar. Her şey hayatta kalayım, size video çekebilmem için. Şimdi öncelikle kendime bir bataklık bulmam lazım. Bu komutla bataklığı bulabiliyoruz. Buraya tıklıyoruz ve yanına gidiyoruz. Şimdi bataklık bulduktan sonra böyle kil yerleri var. Mesela bu adamınkine benzerdi. Böyle bunun ortasına gidiyoruz. Biz de hatta kırmızı şey alalım. Terakotaydı. Heh. Bunu alalım. Ortasına koyalım. Bakın sol üstte F3'e basınca burası açılıyor. Yukarıda baktığım yerler gözüküyor. Şu an West, North, East, South. Tam South'a bakıyorum. Sonra buradan 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sonra böyle etrafını işaretliyor. Buradan aşağıya kazmaya başlıyor. Eğer bu olursa Minecraft yıkılır yani. Elmas bulmak çok kolay olacak bundan sonra. Merhaba zombiler, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir. Hoş geldiniz. Aşağı doğru kazalım. Umarım elmas bulurum. Acaba %100 çalışan bir şey mi bu? Yalan mıydı yoksa? Hayır! Arkadaşlar bir daha deneyeceğim ben. Bir etrafa doğru bakalım. Belki bir iki blok hata yapmışızdır. Olur öyle şeyler. Belki %100 değil de %95 çalışıyordur. Ve arkadaşlar videomu izleyenlerin yüzde birkaçı bana abone değil. Kaç olduğunu bilmiyorum. Editör sen koyarsın. İşte o kadar abone değil. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın ve zili açmayı unutmayın. Çünkü her gün video geliyor. Şimdi North, East, South bir daha deniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir daha yapıyoruz. 3'te birinde olursa bence okey bu. 3 kere denersiniz ve kolay bir şekilde elmas bulabilirsiniz. Sizin için meşale de alacağım tabii ki. Her yere meşale koyacağım. Koyduğumu kırmayacağım. Bir kez daha deniyorum. Umarım olur. Yine geldik. Yine elmas göremedim ben. Belki etraflarda vardır. Hani 1-2 blok hata olur. Tam altın. Yok, çıkmadı. Bir kez daha denemeli miyim peki sizce? Ama elmas buldum. Evet, yanından geçmişim. Ben nasıl bir körüm? Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor gerçekten. Gerçekten işe yarıyor. Minecraft yıkılır yani. Çok kolay bir şekilde elmas kasabilirsiniz artık. Ve arkadaşlarınızı dolandırabilirsiniz. Muhammed'in beni her zaman dolandırdığı gibi.
Bu videoda observer'ları böyle diziyor. Gizli açılıp kapanan bir havuz yapıyormuş. Bakalım nasıl yapıyor. Observer'ları böyle yuvarlak bir şekilde diziyor. Ondan sonra üstüne diziyor yukarı bakacak şekilde. Üstüne yapışkan piston koyuyor. Sonra zemin hazırlıyor. Ondan sonra oraya redstone çekiyor. Oraya bir lever koyuyor. Sonra havuzun kenarlarını yapıyor. Süslemesini yapıyor. Peki en sonunda nasıl olacak? Tam sularını da koyuyor o kenardaki yerlerden. Kapatıyor ve havuz kapanıp açılıyor ve su da her zaman geliyor. Gerçekten güzel bence. Hadi bunu da deneyelim. Arkadaşlar sabah olmasını bekleyip geldim. Video arası maden yaptım arkadaşlar. Bunu daha düz bir yerde denemem lazım ama. Düz bir yere gidelim. Plains'e gidelim. Tamam, burada yapabilirim herhalde. Şimdi öncelikle kendime bir çukur kazıyorum. Ben 7x7 yapacağım havuzumu. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ondan sonra acaba kaç blok aşağı kazacaktım? Bir tane observer koyuyor, üstüne bir tane daha koyuyor, üstüne piston koyuyor. Pistonlar açılınca 5'tir muhtemelen. 5 diye tahmin ediyorum. Değilse bütün dünyayı aşağı çekerim bunları yukarı çekmek yerine. Bunları kırıyoruz. Bunları da kırmaya devam ediyoruz. Tam alanımızı açtık. Ondan sonra gözlemcileri alıyoruz. Sanırım böyle yapıyordu. Olmasa öyle yapacağım. Böyle spiral şeklinde koyuyor. Bu böyledir tahminen. Çalışması da videoya bir daha bakarım. Bu da böyledir. Çünkü ona bağlantılı olması lazım. Bu da böyledir. Bu da böyledir. Böyle. Lan ne zormuş bunu koymak. Hah, koydum. Sonra spiral. Bunları koyması biraz zahmetli. Hah, sonra spiral devam. Onu nasıl kolay yaptım onu? Bir an inanamadım kendime, kırıp bir daha yaptım. Olmadı. Böyle devam. Ve arkadaşlar daha fazla TikTok hilesi gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama TikTok hilelerini bulmak bazen zamanımı alıyor. O yüzden bunları böyle koyuyor, bunları da böyle koyuyor. O yüzden arkadaşlar TikTok hesabım şu an ekranda çıkacaktır. Vales Tok. Editör şu an koymuştur. Beni TikTok hilelerine etiketleyebilirsiniz denememi istediğiniz varsa. Veya Instagram'dan atabilirsiniz. Instagram'ım şu an ekrana çıkmıştır. Ama TikTok'tan atarsanız daha iyi olur. Şimdi yapışkan pistonlarımızı diziyoruz. Yapışkan pistonları da diziyoruz. Çocuk adam. Ondan sonra buraya kuvarslarımızı alıyoruz. Ondan sonra lan yanlış yere attım. Editör kaldır oğlum onu oradan. Ah tamam, sonra bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Yanlış almışım zaten. Yine yanlış aldım. Güzel gözükecek bir şey almak istiyorum ben. Oyma mıydı onunki? Evet. Sonra bunları böyle diziyoruz. Ondan sonra buraya yarım kuvarslar koyuyordu. Böyle. Tamam, bu da tamam. Ve gördünüz ben bir dahiyim. Burayı tam olarak hesaplamışım. Sonra buralara yine kuvars koyuyoruz. Burası bittikten sonra ki güzel gözüksün havuzumuz. Adamın redstone nasıl bağladığını unuttum ama arkadaşlar. Ben hallederim onu. Nasıl böyle blok değiştirdiğimi soracak olursanız iki tuşu aynı anda basıyorum. Ondan sonra su koyuyoruz. Tamam, havuzun bu yeri hazır. Bir saniye, onun redstone'un nasıl bağlantısı nasıl yaptığına bakayım. Büyük ihtimal yaparım da. Lan neyi kırdım? Hayır ya. Ha, yukarı doğru mu bakıyordu bu? Böyle koysam olur o zaman. Bir alttakine redstone sinyali versem çalışır mı acaba?
Lan ne oluyor? Lan çalıştı. Ama bir saniye. Sinyali buradan versem olmuyor. O yüzünün ilk baktığı yeri bulmam lazım. Siz benim gibi böyle amatör hatalar yapmayın. Ya yeter. Hah, buldum buldum. Buldum buldum. Bana redstone lazım. Ondan sonra durun, olacak olacak. Tamam, şuraya şöyle koysam. Sonra buraya şalter koysam bir tane. Evet. Arkadaşlar çalışıyor. Gizli havuz. Bakın gizli bir havuzumuz var artık ve çok iyi. Dışlarında şuna benzer yaparsanız ve içine koyarsanız yaparsanız hiç belli bile olmaz ama çok iyi. Acaba bu lavda çalışır mı? Muhtemelen çalışır. Ortası böyle tam lav bile olmaz ama etrafına lav koyarsanız ortasına lav akar. Yani gizli bir şekilde tuzak yapabilirsiniz bu şekilde. Bence güzel bir hile. Şimdi yeni hilemizi açalım. Nasıl kolay mağara bulunur diye soruyor. Ondan sonra öyle bir yol yapıyor kendine. Tamam. Sonra üstüne slab koyuyor. Ve karta binince bütün yukarıyı görüyor. Hadi biz de deneyelim. Önce biraz aşağı inmem lazım. Çünkü mağaraları aşağıdan buluruz. Tamam, 10. kata falan indim. Burası bence yeterli bir yükseklik. Ondan sonra buraya bir oda kazıyoruz. Ondan sonra buraya ray koyuyoruz. Şöyle bir şey yapıyordu galiba. Aynen böyle bir şey yapıyordu. Burası fazlalık oldu. Sonra tavana o şundan koyuyordu. Belki etkiliyordur. Etkileyeceğini sanmıyorum. Yarım blok kafamız girdiği için oluyor aslında mantıken ama. Minecart'ın Türkçesi neydi? Evet, vagon nasıl aklıma gelmez? Ne kadar basit bir şey. Şimdi buraya vagonu koyuyoruz. Ondan sonra vagona oturuyoruz. Sonra F5'e basıyoruz. Evet, biz bir aileyiz arkadaşlar. Ama olmadı. Hayır! Bu da çalışmıyor. Abi bir saniye, bir şey yaptım az önce. Tam inecekken çalışıyor sanki. Böyle yapsam, böyle buraya girsem çalışır mı? Tam inecekken çalışıyor. Acaba farklı mı yaptım? Belki farklı bir sürümde çalışıyor. Ben 1.16.5'te oynuyorum ama bakın tam inerken bakabiliyorsunuz. Onu hızlı bir şekilde falan yapabilirsiniz. Bakın üstüme lav gördüm. Burada yaratıklar gördüm. Başka şeyler gördüm. Bir şekilde çalışıyor aslında. Zıplayınca da olmuyor. Bakın bir şekilde aslında çalışıyor sayılır ama tam olarak değil. Bu hile biraz yalan çıktı arkadaşlar ama bir tık da doğru. Şimdi yeni hilemizi açalım. Gerçekçi bir yatak yapıyor. Ondan sonra basamak koyuyor. İki tane yatak koyuyor. Yanına trapdoorları koyuyor. Tuzak kapılarını. Onları da koyuyor. Tamam. Evet, gayet güzel oldu. Hadi biz de deneyelim. Tamam. Önce arkasına siyah terakota değil beton koyuyor. Yatak daha güzel gözüksün diye. Ondan sonra aşağıya ışık taşı koyuyor. Şöyle. Ondan sonra üstüne kırmızı bayrak koyuyor. Şöyle çapraz olun, böyle hatırlıyorum. Sonra kuvars basamak koyuyor. Böyle. Bunun açısı tam iyi olmadı bence. Evet, böyle bunu koyuyor. Ondan sonra koyu meşe tuzak kapılarını böyle koyuyordu. Yatak olsun diye. Sonra buraya kırmızı yatak koyuyordu böyle. Sonra ayaklarına da bunu koyuyor. Evet, gerçekten güzel oldu bu arada. Baksanıza bildiğin modern yatak oldu. Yani şuraya zaten oyunda yatabiliyorsunuz. Gayet güzel oldu. Bu da çalışan bir hayat hilesi. Ne kadar hayat hilesi ama dekorasyon hilesi diyelim. Şimdi bu hilede gizli açılan bir kapı yapıyormuş. Oraya çit koydu. Üzerine su koydu. Üzerine bir de basınç plakası koydu. Yanına kapı koydu. Ondan sonra orayı duvarı kapattı. Ondan sonra oraya bir item frame koydu. Herhalde ondan bir şey falan algılayacak. Ondan sonra ne yapacak peki? Onu çevirince açılacak mı? Ha, önlerince kapı açılıp kapanıyor. Hadi biz de deneyelim. Muhteşem gözüküyor. Şimdi önce bir demir kapı. Sonra bir kızıltaş redstone alıyoruz. Ondan sonra çit.
Su, basınç plakası, kuvars yapalım. Tamam, ondan önce yüksekliği böyle herhalde. Buraya bunu koyuyor, içine su koyuyor. Basınç plakası gitmiş. Basınç plakası koyuyor. Ondan sonra buraya redstone koyuyor. Niye çalışmıyor? Adamınki aktif olmuştu. Tam bizimki çalışmasın. Tamam, bizimki çalışmasın. Ondan sonra bunu böyle koyuyor. Sonra buraya duvar çekiyor. Buraya eşya tablosu koyuyor bir tane. İçine Ender gözünün işe yaradığını, çok işe yaradığını düşünmüyorum. Sonra bunu da böyle koyuyor. Yanına gidiyor ve kapı açılıyor normalde. Ama nedense şu an çalışmıyor bizde. Ha arkadaşlar anladım. Buraya su kovası koymuyor. Buraya kirpi balığı pufferfish koyuyor. Şimdi baştan yapmam gerekecek. Tam çit koyuyor. İçine bunu koyuyor. Sonra bunu koyuyor. Evet, balık onu hep çalıştırıyor. Tam mantığı anladım. Ondan sonra buraya geldiğimizde kapanıyormuş. Kapı hep açık ama. Ha, tamam, sonra survival'da yanına gidiyorum. Evet, balık şişiyor ve kapı kapanıyor. Bir tık çalıştı, bir sonra bir şey oldu. Sonra içinden geçiyorum. Buraya geliyorum. Herhalde balığın şişmesinin geçmesi gerekecek. Bunu ben kendi sistemimle yapayım. Bakın, balık söndü ben kreatif geçince. Ama aynen kapı normalde kapalı olması lazım. Az önce açık olduğu için öyle oldu. Bakın, survival aldım. Tamam, şimdi yanına gidiyorum. Balık şişiyor. Sonra kapı açılıyor. Ondan sonra ben buradan uzaklaşıyorum. Balık insan algılamayınca kapı kapanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu hayat hilemiz de çalışıyor. Bence güzel bir hayat hilesi. Burayı açık bırakmış. Mesela burayı kapatalım şöyle. Buraya gidiyoruz. Balık çalışıyor. Çalışınca burayı aktif ediyor. Buradan geçiyoruz. Sonra evimize girdikten sonra balık bizi görmeyince kapı kapanıyor. Single player'da falan yapabilirsiniz bunu. Evet, güzel bence. Şimdi yeni bir hayat hilesi açtık arkadaşlar. Tırmanılabilir bir ip yapıyormuş oyunda. Öyle 4 blok yukarı gidiyor. Sonra oradan çit koyuyor. Çite botu bağlıyor. Ondan sonra botu pistonlarla aşağıya doğru itiyor. Ruh kumuyla yapmak önemli büyük ihtimal. Botu aşağıya itti. Sonra bot aşağıda sıkışıyor. Yanına çit koyuyor. Bot çıkmasın diye muhtemelen. Oraya dispenserları koyuyor. Oraya boş kovaları koyuyor. Oralara da su koyuyor. Ondan sonra onları çalıştırıp suları alıyor ve orada hala su var sayıyor büyük ihtimal Minecraft. Oradan yüzüp ipten çıkıyor gibi mi gözükecek yoksa? Evet, tam olarak öyle oldu. Hadi bunu yapalım. Bu gerçekten iyiymiş. Arkadaşlar bu Bedrock sürümünde çalışıyormuş. Yani Windows Minecraft'ında. Öyle gördüm. Yorumlarına baktım. Asla Java'da deneyip başarısız olmadım. Sonra bunları çitleri böyle koyuyorsunuz. Ama Java'da da sizin için yapabilirim. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz. Buraya bir tane tekne koyuyorsunuz. Tekneye ip bağlıyorsunuz. Çünkü Java'da tekneye ip bağlanmıyordu. Buraya piston koyuyoruz. Ruh kumu. Redstone bloğu alıyoruz. Bunu bir aşağı itiyoruz. Ondan sonra bir tane daha aşağı itiyoruz. Ama bunu önce bir yer kazmam lazım. Böyle buna yer kazıyoruz. Ondan sonra bir tane daha koyuyoruz. Aşağı itiyoruz. Bir tane daha koyup aşağı itiyoruz. Bir tane daha koyup aşağı itiyoruz. İp koptu. Hayır! Adam yükle uzunluğu ayarlamıştı. Ben bir tane uzun yaptım. Durun. Ben yapacağım. Merak etmeyin. Niye öyle yaptığını anladım. Baştan alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Sonra buraya bunu koyuyoruz.
Redstone itiyoruz. Ondan sonra bir tane daha itiyoruz. Sonra bir tane daha itiyoruz. Sonra çıkma oradan. Bir tane daha itiyoruz. Yine mi uzun oldu? Sonra bir tane daha itiyoruz. Evet, kayış kopmadı sınırında. Sonra buralara, hayır hayır oturma. Buralara çit koyuyor. Buraları kapatıyoruz. Bunları kırıyoruz. İpimiz biraz bug'lı gözüktü. Olsun, hala ip ama sonuçta. Buraya büyük ihtimal sonra dağıtıcı koyuyoruz. Sonra kova alıyoruz. Bunları buraya koyduktan sonra diziyoruz ki böyle bütün suları alalım. Sonra her bloğuna su koyuyoruz bunun. Sonrasında bakın burası çok önemli. İçine kova koyuyoruz bunların. Sonra redstone bloğuyla bunları aktif ediyoruz. Suları alıyoruz. Aldık mı bütün suları? Evet. Orada etki hala devam ediyor. Sonra bu duvarı güzelleştiriyoruz. Ondan sonra buraya geldiğimizde buraya gidiyoruz ve evet, tırmanılabilir bir ip oluyor elimizde. Gerçekten muhteşem. Bu hayat hilesi çalışıyor arkadaşlar ama unutmayın Windows sürümünde. Bedrock'ta çalışıyor. Şimdi burada bakın böyle gizli bir sandık yapıyor. Sağ tıklıyor, sandık açılıyor, sonra geri gidiyor. Bunu nasıl yapıyor acaba? Bunu Bedrock'ta yapmış ama normal Minecraft'ta da olur herhalde. İzliyoruz. Önce platform yapıyor kendisine. Oraya bir tane piston koyuyor, yerin altına saklıyor. Sonra onun bir soluna sandık koyuyor. Önüne bir tane plank koyuyor, üstünü kapatıyor. Tamam. Sonra oraya redstone bağlantısı veriyor. Sonra altına bir tane repeater koyuyor. Ona bağlantı versin. Sonra o da piston çalıştırdığı için pistonun redstone kırıyor. Ama bir saniye de olsa orayı çalıştırmış oluyor. Peki sandığı nasıl çıkaracak? Onun altına piston koyup tahtaya çekip sandığı çıkaracak büyük ihtimal. Tamam. Şimdi oyunda bunu deneyelim. Normal Minecraft'ta da olacağını düşünüyorum ben. Tamam, öncelikle kendimize bir platform yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kendimize bir platform yapıyoruz. Sonra buranın altına bir tane yapışkan piston koyuyoruz. Böyle bunu kapatacak şekilde. Sonra bunun bir soluna sandık koyuyoruz. Sonra tahtanın yanına 3 blok çekiyoruz. Bir soluna şalter koyuyoruz. Ondan sonra şalteri çalıştırıyoruz. Sonra bir tane yineleyici alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya şalter koyuyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bunu buraya koyuyoruz. Bakın bunu kırıyor. Sonra kızıltaş meşalesi alıyoruz bir tane. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra blokla yapsam daha iyi olacak değil mi? Bunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya bakın, redstone koyunca orası açılıp kapanıyor. Buraya alakası yok. Şimdi gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi gizli sandığı yapıyoruz. Öncelikle böyle kendimize bir platform yapıyoruz. Ondan sonra şuraya sandığımızı koyuyoruz, gizli sandığımızı. Sonra üstüne böyle bir duvar çekiyoruz. Evin duvarı olacak. Sonra buraya neydi? Şalter koyuyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Sonra bunun altına bir tane piston koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Buraya bir tane kızıltaş meşalesi koyuyoruz. Sonra da buraya bir tane piston koymamız lazım. Böyle. Odunu çeksin diye. Sonra buraya bir tane yineleyici koyuyoruz. Bakın şimdi buraya bir tane eğer kızıltaş koyarsam, bunu zamanlamanız lazım. 3 yapmanız lazım. Bunu kızıltaş koyarsam tabi piston sandığı çekiyor şu anda. Yanlış yaptım. Böyle olması lazımdı. Sonra arkadaşlar bu mesela üstüne bir tane blok koyuyorsunuz. Bu hep çalışıyor, tamam mı? Sonra buraya bunu koyduğunuzda burası direkt açılıyor tek seferde ve çalışıyor, evet. Mesela bunun ev duvarı olduğunu düşünün. Buranın zemin olduğunu düşünün. Buraya bir tane redstone koyduğunuzda bu duvar açılıyor. Çünkü buraya bir tane redstone koyuyorsunuz, bu blok yukarı çıkıyor. Ona sinyal verince bu da Bu buna sinyal veriyor. Blok da buna sinyal veriyor. Bu buraya verince bunu kapatıyor. Bu kapanınca buradaki sinyal diyor. Bu gidince bir saniyeliğine burası açılmış oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Bunu evinizde yapabilirsiniz istediğinizde. Gizli gizli bir şey. Sadece tek bir redstone'u açabiliyorsunuz ve gayet güzel. Bakın böyle açıyorum. Sandığımda açıyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi başka bir hayat hilesini açalım. Arkadaşlar bu hayat hilemizde adam sonsuz bir kaktüs farmı yapıyor. Kaktüs neyinize yarayacak bilmiyorum ama kaktüsün üzerine oturabilirsiniz. Evet. Oraya şey yapıyor. Hopper'larla yer yapıyor. Sonra yanına cam koyuyor. Sonsuz kaktüs mü çıkıyor? Neyle alakalı? Bu hopper'larla alakalı olduğunu düşünmüyorum ben. Sonra buraya sandıkları koyuyor ve sonsuz kaktüs farmı oluyor. Kaktüs alıyorum. Kum alıyorum çünkü biliyorsunuz kaktüs kuma ekilir. Bunu böyle koyuyorum. Kaktüsü üzerine koyuyorum. Sonra huni alıyorum. Şöyle birbirine bağlanacak şekilde hunileri koyuyorum. Düşen kaktüsler içine ersin diye. Tamam, ondan sonra buraya sandıkları koymak için yer yapıyoruz. Buraya sandık koyuyoruz. Sonra sandıklar daha çok olsun diye biraz daha sandık koyuyoruz. Böyle. Tamam, ondan sonra adamın yaptığı şey, olay zaten anlamadığım şey şu. Pistonu koyuyor şöyle. Önüne çok iyi. Pistonu koyuyor, önüne cam koyuyor. Sonra yanına bunu çalıştırıyor. Ve sonsuz kaktüs çıktığını söylüyor. Aynen sonsuz kaktüs çıkıyor. Hayır! Arkadaşlar bu çalışmıyor. Yanlış sürümle mi yaptım bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim ama bu çalışmıyor yani. Adam hileyle falan yapmış herhalde ya da başka bir sürümde yapmış bilmiyorum ama çalışmıyor. Arkadaşlar bu TikTok hilesinde adam duvarın yanına geliyor. Sonra şalkır kutusu koyuyor. Ondan sonra bunu açıyor ve duvarın içine girdiğini söylüyor. Ve her yeri gördüğünü söylüyor. X-ray gibi bir şey. Hadi bunu deneyelim. Adam sanırım Bedrock'ta oynuyordu. Bedrock'ta deneyeceğim ben de. Ha, şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyor. Buraya bir tane kutu koyuyor. Kutuyu böyle açınca onu ittirdiğini söylüyor ve duvara girdiğini söylüyor. Bir daha deneyelim. Evet duvara girdim. Ama direkt duvara girdim. Farklı bir bug buldum. Lan duvarın içindeyim. Ne oluyor lan, ne oluyor? Bayağı duvara girdim. Öyle X-ray olmadı ama belki normal Minecraft'ta oluyordur. Ben normal deneyelim. Şöyle koyuyor kutuyu. Ondan sonra bunu açıyor ve onu ittiriyor. Normal Minecraft'ta çalışmıyor arkadaşlar. Bedrock'ta ama duvarın içine girebiliyorsunuz bir şekilde. Arkadaşlarınızdan falan saklanmak için kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videomda daha beğendiyseniz teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Bu videoda yaptığım çoğu hayat hilesi oldu ve gerçekten yararlı şeylerdi. Daha fazla hayat hilesi gelmesi istiyorsanız TikTok'tan yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video gelsin diye. Çünkü her like'tan bir tane kazanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.